Merhaba herkese. Bugün kapalı ameliyat yapıyoruz. Kapalı ameliyat nedir? Yani bir diğer adıyla laparoskopi ameliyatı nedir? Bu kamera sistemiyle karşıda görmüş olduğunuz televizyondan biz karın içerisini inceliyoruz. Ne yapıyoruz karın içerisinde? Buralardan giriyoruz, deliklerden giriyoruz. Yapılan açık ameliyat gibi tamamıyla karnı açmıyoruz. Kapalı olarak göbekten, göbek deliğinden, onun yanlarından giriyoruz ve içeride eğer miyom alınması gerekiyorsa miyom ameliyatı yapıyoruz. Rahim alınması gerekiyorsa rahim yapıyoruz. Tüpleri bağlama yapılabilir, tüpler alınabilir, kist çıkarılabilir. Paravajinal onarım dediğimiz sarkma ameliyatları yapılabilir, idrar kaçırma ameliyatları yapılabilmektedir. Kapalı ameliyatın avantajı şudur: hastanın hastanede kalma olayını azaltır, hastanın kanamasını azaltır, hastanın iyileşmesini hızlandırır. Dolayısıyla hasta bir rahim alma ameliyatı veya bir miyom gibi büyük ameliyatlardan sonra bile hızlıca ayağa kalkabilmektedir. Biz ameliyata devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın.